Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte okula dönüş yapacağız. Şu şekilde malzemelerimi gösteriyorum hemen. Bu şekilde bir Tipex'im var arkadaşlar. İçi dolu şöyle ya da Tipex. Bir de sıvı Tipex var. Yani buna daha çok Daksil deniyor. Buna da Tipex deniyor. Artık siz ne derseniz. Ya da bazıları sıvı silici, işte şerit silici bu şekilde denilebiliyor. Bunu kırtasiyelerden kolaylıkla bulabilirsiniz. Fiyatları gayet uygun. Şimdi bununla burayı ve burayı full böyle taksileceğiz bunun yardımıyla. İlk önce burayı yapacağız. Bu kuruyacak. Sonra arkasını yapacağız. Arkası kuruyacak. Daha sonra bu kısımları da artık yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da markörlerde de ananas çizebilirsiniz artık. Kivi çizebilirsiniz. Karpuz çizebilirsiniz. Daha güzel bir Tipex görünümü elde edecektir. Ben de bu fikri kendim buldum arkadaşlar gerçekten ve böyle bir şey yapmak istedim. Daha doğrusu kendim buldum derken hazır vardı bu şekilde. Her yeri bu şekilde değil de ananaslıydı. Ben de dedim ki kendi Tipex'imi kaplayıp bu şekilde beyaz olacak ya her yer arkadaşlar. Daha sonra markörlerle ananas gibi çizimler çizebiliriz. Çünkü şimdi yani kaplamadan çizsek yani rengi gözükmez. Bu beyazın üstüne güzel olur. Evet, hemen başlayalım o zaman hazırsanız. Bir de güzel bir like beklerim. Kamerayı sabitleyeyim önce. Bu arada ben bunları kullanmayı düşünüyorum. Siz artık ne kullanırsanız kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Siz böyle kalemler de kullanabilirsiniz. Böyle de. Ya da böyle de. Ama ben bunları kullanacağım. Bunlar burada dursun. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben bunun üçlü setini BİM'den almıştım. Hatta okul alışverişi videomda izleyebilirsiniz bunu. Markör challenge var mı? Markör demişken onu da izleyebilirsiniz. Bunun yanında bir de sıkmalı vardı, parmak gibi, çubuk gibi. O da vardı. 10 lirayı aşkın bir fiyatı vardı sanırım. Şimdi ben bunu boyuyorum. Hadi başlayalım. Belki bu kısımda bir müzik koyarım arkadaşlar ama daha ilerleyen zamanlara koyabilirim diye düşünüyorum. Herhalde açılmaması için bu kadar sıkı yapmışlar arkadaşlar yine. Açmamamız için yapmışlar galiba. Çünkü açılmıyor yani. Neyse, deneyeceğim biraz daha. Evet, sonunda açtım. Açılsın. Sizce neyle açtım? Söylemeyin bence. Evet. Hemen hızlıca başlıyorum. Bence bu challenge çok güzel ve eğlenceli olacak. Ne dersiniz? Bu arada bu işlemi yapmadan önce bayağı bir düşünün yani. Birazcık düşünün bence. Çünkü geri dönüşü yoktur bence bunun. Sonra bir daha boşu boşuna Tipex almak zorunda kalmayın derim. Bence çok tatlı ve harika bir fikir. Ayrıca okulumuzda gayet şık ve güzel gözükecektir. Hatta belki de bazı arkadaşlarınız işte nasıl yapılıyor, bunun sırrı nedir, bana da yapar mısın gibi şeyler diyebilir. Yani Siz de artık onlara bu işin sırrını mı söylersiniz? Kendiniz mi yaparsınız? Yoksa bu sırrı kimseye söylemem mi dersiniz? Orasını bilemem. Evet, her yerini güzelce yapıyorum. Ay, bu da biraz sıvıymış. Yani bu arada bunun en iyi markası Faber-Castell'dir arkadaşlar. Ama Study de kötü değildir. Yani Study Bib'in markası. Ben Study'den birkaç ürün aldım yani ve gayet de memnunum. Yani sıkıntı yoktur. Bu arada küçük yaştaki çocuklarınız için arkadaşlar siz kendiniz yapıp verin. Yani onlar sakın yapmasın. Zaten burada da uyarı var. Bir saniye hemen gösteriyorum. Yanıcı bir maddedir arkadaşlar. Bunun asıl amacını bilmiyorsanız söyleyeyim arkadaşlar. Tükenmez kalem ve keçeli kalemlerin üstüne yanlış bir şey yazdığınızda silgiyle silemediğinizden bu silmenize yardımcı oluyor. Bence çok hoş olacak ve ben böyle kötü duruyor bence. Biraz daha her yerini kaplamak istiyorum. Zaten yeterince tipeksim var. Bence buna boşa harcamak denmez. Emek ve güzellik denir. Sizce ne denir? Yorumlara bekliyorum. Bu arada bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve neyi yapayım DIY olarak bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca like atmayı, abone olmayı, zil tuşu ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yakın zamanda çok güzel challenge'lar gelecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun derim. Ne dersiniz? Oldu mu sizce bu? Biraz da kenarlarını yapayım değil mi? Çünkü hani bir şey yapıyoruz, bari güzel olsun. Emek vermiş olalım. Çünkü bir daha biz bunu boyayacağız. Boyadığımızda güzel durmaz bu sefer. Allah. Bakın ne oldu. Ama merak etmeyin yani. Çıkar. Bu arada hani ben elime hiç gelmesin, hiç yapışmasını istiyorsanız eldivenle takabilirsiniz. Ama ben öyle çok önemsemiyorum yani, çıkıyor. Şöyle olsun halim. Şu anda o kadar mutluyum ki güzel bir şey olacağı için. Elime bir daksil parçası düşmesi hiç mutluluğumu bozamaz. Bozamayacak. Evet. Bence yeterince oldu. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Bu arada bu çabuk kuruyan bir şey. Haberiniz olsun. Biraz daha şu kısmını yapacağım. Bu arada ben sıvı kullanmadığım için bunu buraya kullanıyorum. Hem ziyan da olmuyor ama içinde daha bir sürü var yani hepsini de buraya kullanmayacağım tabii ki. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Çizmeli olanı bundan daha çok memnunum. Eskiden hep sıvı kullanıyordum. Kalem gibi sıkmalı olan da fena değil. Ama en çok ben bu şerit gibi olanı seviyorum.
Son bir şu kenara da yapayım arkadaşlar. Son bir şurayı da yapacağım. Tamam. Bence burası bitti artık. Biraz kurusun bir dakika falan. Yani zaten çok hızlı kuruyor. Yarım 30 saniye bile yeter. O zaman kurusun ve geleyim. Bu arada çabuk kuruması için üfleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kurudu. Bu yüzden hemen arka kısmına geçiyorum. Gördüğünüz üzere kurudu yani. Hiçbir sorun yok. Ama siz yine de bir gazete yardımıyla daha da güzel yapabilirsiniz. Bu kısmı arkadaşlar direkt şey yapmayacağım. Direkt boyayıp geliyorum yani. Çok uzatmak istemiyorum çünkü. Evet, her yer boyandı arkadaşlar. Şimdi ise kenarlarda boyayıp ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle her yerini kapladım. Bu arada şurada bir tane yer var. Çarkın dönmesi için buraya sürmedim özellikle. Bu şekilde her yerine iyice sürdüm. Şu an biraz yapış yapış. Şurası falan. Biraz kuruyacak çok azıcık arkadaşlar. Bu sırada ben de az önce, bu arada arkadaşlar bir saat falan oldu videonun ortasına. Böyle bir şey aldım BİM'den. Keçi aldım. 10 tane renk var. Biraz burnum akıyor, kusura bakmayın bu arada. Study'nin. Şu an her yer study yani. Neyse. Bununla bir süs yapabilirim ya da bunu bu şekilde bunu buraya uygulayabilirim ama bilemiyorum. Bunu da farklı bir dıyda gösteririm arkadaşlar sizlere ya da şimdi bununla bir şey yapabiliriz. Bilemiyorum açıkçası. Düşünmem lazım. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renklerden ikisi de kırmızı ve siyahtır. Daha başka renkleri seviyorum. Bak en çok canlılardan siyahla kırmızıyı seviyorum canlı renk olarak. Pastellerden de her pasteli severim. Aa, gri bile varmış. Vay. Beğendim. Böyle. Bu arada arkadaşlar ben bunlarla yapmayacağım. Vazgeçtim. Hani çünkü bunların rengi canlı arkadaşlar. Pastel değil. Ben şunlarla yapacağım. Bunlarla ananas yapacağım. Bir de şu siyahla da önemli yerlerini şey yapacağım. Biraz daha kurusun, çok azıcık daha, sonra hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada şuraya koyayım. Olur ne olmaz. Kalsın. Bu şekilde arkadaşlar keçeden bir tane bulut yaptım. Hani siz belki bu şekilde bulutu direkt burayı da böyle yapıştırabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben aslında şöyle bir şey de yapabilirim. Buraya bu bulutu yapıştırıp daha sonra rengarenk keçelerden ince ince kesip bu şekilde buraya da püskül yapabilirim. Aslında güzel bir fikir. Ama neyle şey yapacağım?
Bant keçiyi tutmaya ve keçinin kuması çünkü. Keçinin kumaşını çok kişi bilir arkadaşlar bence. Ancak bu şeyle yapışabilir. Buraya daksil sürüp buraya böyle yapışabilir. Bilemiyorum şimdi ne yapsam. Şöyle yapıp aslında direkt bunları da bu şekilde yapabilirim. Hiç püskül yapmadan. O zaman ben yapıp geliyorum. Hazır mısınız? Arkadaşlar ben düşündüm. Bunun buraya bu bulutu bu şekilde yapıştıracağım. Bu tarafa bulutlu bir şey olacak bu kısım. Arka kısma da rengarenk bu şekilde gökkuşağı şeyi yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi bu kısmını da yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu bu kısmında. Bunları yapıştırdım arkadaşlar. Bu renkleri seçtim. Daha sonra sarı stabilo boss'la her tarafını geçtim. Geçmeye çalıştım. Geçebildiğim kadar beyazın üstüne. Daha sonra bu çarpı ile burada bunu kullandım. Daha sonra bu çarpı ile de noktacıklar koydum arkadaşlar. Daha sonra şu kalemle de şuraya bir tane kızgın surat çizdim. Çünkü yağmur bulutu. Yani gerçi yağmur bulutu gri olur ama her neyse. <laughs> Burada bir tane gülen yüz çizdim. Bence çok şık oldu arkadaşlar. En azından klasik bir Tipex olmadı. Benim şahsen çok hoşuma gitti. Mesela şöyle kullanacağız. Bu şekilde. Yani şöyle gözükecek. Bence çok hoş. Arkadaşlar bugün bunun gibi videoların gelmesi için lütfen like butonuna basın. Ve hangi DIY yapayım bunu da lütfen arkadaşlar yorumlarda bildirin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum buradan. İstediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.